This is my book.
Bu benim kitabım.
That is your chair.
Şu senin sandalyen.
These are my shoes.
Bunlar benim ayakkabılarım.
Those are your pens.
Şunlar senin kalemlerin.
I live in a house.
Bir evde yaşıyorum.
She lives in a city.
O bir şehirde yaşıyor.
He lives in a village.
O bir köyde yaşıyor.
We live near the park.
Biz parkın yanında yaşıyoruz.
They live in Turkey.
Onlar Türkiye'de yaşıyor.
I go to the market.
Markete giderim.
She goes to the bank.
O bankaya gider.
He goes to the cinema.
O sinemaya gider.
We go to the school.
Biz okula gideriz.
They go to the library.
Onlar kütüphaneye gider.
I eat bread.
Ekmek yerim.
She eats an egg.
O yumurta yer.
He eats meat.
O et yer.
We eat rice.
Biz pirinç yeriz.
They eat cheese.
Onlar peynir yer.
I drink tea.
Çay içerim.
She drinks coffee.
O kahve içer.
He drinks milk.
O süt içer.
We drink water.
Biz su içeriz.
They drink juice.
Onlar meyve suyu içer.
I like cats.
Kedileri severim.
She likes dogs.
O köpekleri sever.
He likes birds.
O kuşları sever.
We like fish.
Biz balıkları severiz.
They like horses.
Onlar atları sever.
I work in an office.
Bir ofiste çalışırım.
She works in a shop.
O bir dükkanda çalışır.
He works in a school.
O bir okulda çalışır.
We work in a hospital.
Biz bir hastanede çalışırız.
They work in a factory.
Onlar bir fabrikada çalışır.
I want a pen.
Bir kalem istiyorum.
She wants a bag.
O bir çanta istiyor.
He wants a car.
O bir araba istiyor.
We want a bike.
Biz bir bisiklet istiyoruz.
They want a computer.
Onlar bir bilgisayar istiyor.
I play football.
Futbol oynarım.
She plays tennis.
O tenis oynar.
He plays chess.
O satranç oynar.
We play basketball.
Biz basketbol oynarız.
They play volleyball.
Onlar voleybol oynar.
I see a bird.
Bir kuş görüyorum.
She sees a tree.
O bir ağaç görüyor.
He sees a car.
O bir araba görüyor.
We see the sun.
Biz güneşi görüyoruz.
They see the moon.
Onlar ayı görüyor.